Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, kiti açacağım. Tabii ki e, bu maçtan sonra, sonra veya iki maç sonra. Hadi bakalım, lütfen bu kiti açmak istiyordum ve açacağım. Hemen bir saniye arkadaşlar. Şu an konsantre olamam. Olamıyorum. Heh, tamam. Allah. Çok kötü oynadım, çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Hatta iğrenç oynadım. Aldım. Aa, çok kötü öldüm ama. Tamam, bizim Milo atıyor. Hadi al onu. Yes. O gram, gramı da alırsın herhalde Frank. Değil mi? Hatta kendisi gider. Hiç ultini kullanmana gerek bile yok. Yes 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 yes. Hadi be, hadi. Kit gelecek. Elmas taşıyacağım arkadaşlar bu arada. altmış sekiz elmasım var. yetmiş elmas var. Ya, nasıl yemedi onu Allah? Allah. Tamam, gitti o. O cepte. Heh, öldü. Öldü, hadi hadi hadi. Hadi Milo. Milo. Hanginiz daha güçlü atacağız ona bakacağız. Demek ki Grom'muş. Demek ki en iyi atıcı Grom'muş. Hadi ya, yapabiliriz. Şu, şu Grom'u ortadan kaldırmam lazım. Şu. Grom'u ortadan kaldırmam lazım. Oh. Şu an içimin yağları eridi. Şimdi bu maçı buradan alabiliriz. Çünkü Grom gitti. Yes. Arkadaşlar ayak parmağım gitti. Galiba bu son maç değil. Ee, arkadaşlar şimdi yapacağım son maç. Neden son maç dedim biliyor musunuz? Buradan elli kredi gelecek. Ve bakın burada yetmiş diyor, bende altmış sekiz var. Hadi bakalım, bismillah. Bir kupa yeterli, bir kupa. Bir tane kupa. Şu an üç yüz kupalık bir karakterle tek hesaplaşmada birinci bile, ay beşinci bile olsam oluyor. Haydi. Hangi Dynamike?
Abisi al.
Alamam abicim. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi yapabilirim. Yes, bitti. Of hadi. Hadi takım arkadaşlarım iyi. Ben de iyiyim. Yes, yes. Hadi bir tur daha kazanırsam. Bir tur daha kazanırsam inşallah kit için o kredi yeter. İnşallah yeter diyorum. Yes! Bitti arkadaşlar. Bitti. Hadi. Yes. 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 Şimdi geldi. Buradan. Açabiliyorum kiti. Ve kit geliyor arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.